Hah, başımın tatlı belası geldi. Türkan. Ne oldu kız? Ne oldu? Kızım ben sana bak, ben burada kaç tane kediye bakıyorum. Sana açtığım konserveyi açmıyorum kız ben. Hayırdır, kirli gitti meydan sana kaldı herhalde. Ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun ne? Sen her geldiğinde ben sana konserve mi açacağım böyle? Ne? Duygusal rolleri yapma şimdi. Biraz sonra nasıl böyle yamyam olduğunu, nasıl böyle bak nasıl suratının değiştiğini biliyorum. <laughs> Gördüm ben seni. Gel hadi gel. Gel. Üçkağıtçı seni. Allah Allah, ben her seferinde sana bir tane mama açacağım böyle ya Türkan. Vallahi ayıp ediyorsun ya. Kızım ben o kadar kediye köpeğe bakıyorum. Ocağıma incir ağacı dikeceksin sen benim ya. Hadi geç karşıya, yürü çabuk geç çabuk.